Herkese merhaba arkadaşlar. Ben WarGaming Kerim. Bugün duyuru videosu çekiyorum. Kanalıma biraz ara vereceğim. Yani sık sık videolar atamayacağım. Bunun haberini ver dedim. Video şu an iki tane atılacak var. Onları renderlayacağım falan, atacağım. Bu bir ay içinde ikisi de hazır olur. Yani dediğim gibi çok şu an önceki videoda dediğim gibi müsait olamıyorum. Hatta laptop bile giremiyorum. Saçım da bok gibi, ben kestireceğim. Dediğim gibi bir ara veriyoruz. Ya ara değil de yani atabildiğim kadar atmaya çalışacağım ama bayağı bir süreli süreli atacağım. Mesela bu bir ayda olabilir, 2 hafta da olabilir, yani kesin bir gün yok. Yani bundan ötürü özür dilerim. Ben de istemezdim ama okullar falan bu yıl çok yoğun yani. Aşırı yoğun. Neyse. Söyleyecek başka bir şeyim yok. Beni izlediğiniz için teşekkürler, iyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like atın, dislike atmayın, yorum atın. Hoşça kalın. Kapanmıyor lan. <laughs> Kapanmıyor.